İyi akşamlar dostlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç saat üçü beş geçe Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Smart Güneş Enerjisi Teknoloji Araştırmadan arkadaşlar gelişim, üretim, sanayi ve ticaret araştırma maşallah arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıkan bir haberi var. Özet, iş, özet bilgide yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıktı. Peki ne anlatıyor bize, hemen bakalım. Şimdi e, ciroya olumlu katkı olacak diye yazıyor. Anlaşma arkadaşlar yirmi dört on bir iki bin yirmi üçte imzalanmış ki arkadaşlar, daha doğrusu iş ilişkisinin başlamasını öngörüldüğü tarih. Burada müşteri ismi belirtilmemiş herhalde, gizli tutulacak anladığımız kadarıyla. Bakalım arkadaşlar neler anlatıyor. Haber okuyalım. Şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama A Ş ile yurt içinde yerleşik bir kurumsal müşteri arasında güneş enerji santrali projelendirme ve malzeme tedariği işine istinaden K D V hariç toplam on altı milyon yüz yetmiş sekiz bin üç yüz yetmiş iki Amerikan doları tutarında sözleşme imzalanmıştır. Peki arkadaşlar bunu hemen kimse Türk lirasına çevirsek de ne anlatıyoruz? Bu yirmi sekiz lira seksen kuruş olarak doları düşünürsek arkadaşlar dört yüz altmış beş milyon üç yüz, şey, dokuz yüz otuz yedi bin yüz on üç lira altmış kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun şirket için arkadaşlar, gayet de ciddi bir rakam diye düşünüyorum ben. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.